Her yerde kadına şiddet olabileceği gibi, biz de bugün ömrümüzün hemen hemen hepsini işyerlerimizde geçirdiğimizden dolayı en fazla şiddetin olabileceği çalışma hayatımız olan işyerlerimiz. Tabii ki kadına şiddet denilince ilk akla gelen eşler arasında olan tartışmalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Slaytlar ve videolar ile kısaca konuya değinmeye çalışacağız. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Bir gün değil, her gün sekiz Mart. Ayrıca kolayik nokta com adresinden aldığımız bilgi ve resim dokümanları ile konuyu burada anlatmaya çalıştık. Daha fazlası için adresi ziyaret ederek birden fazla konuya da erişebilirsiniz. Açıklamalarda linki bırakacağım.
Ayrıca sitenin tam adı Kolay İ K'dır. Web adresi yazılırken de kolayik nokta com olarak geçmektedir.
Kolayik nokta com sitesinden verilere göre kadınlara şiddet konulu bir çalışma. Az sonra kısa komedi kesitleri ve skeçleri izleyeceksiniz.
Komedi gibi görünse de, bu iki usta komedyenlerden, Cem Yılmaz ve Şahan Gökbakar aslında insanları çok iyi analiz ederek ve bunları ayrıntılı olarak sahnede işleyerek tüm insanlara yapılan bu gibi durumları kısa ve öz olarak işlemişlerdir. Tabii ki burada kadın erkek değil de, insan olarak olaya
bakılmıştır ve bakılmalıdır.
Müdür değil misiniz ulan? Hepiniz yavşaksınız. Patron varken yalaka olursunuz, patron gitti mi kral olursunuz.
Beyefendi ne biçim konuşuyorsunuz?
Git bana Muhsin'i bul. Yürü git, elimle vereceğim cüzdanı.
Peki tamam, sakin olun.
Ünvan çok önemli. Bak mesela bizim meslekte yok. Yani kralını yapsam bu işin, mesela ordinaryus komedyen diye bir şey yok. Bilgisayarını soliter papaz kız yapıştır. Twitter, I am at work, geldik yine falan filan. Hemen bir sabah toplantısı, ne yapıyorduk bugün falan. Ondan sonra Mehmet Bey öğle yemeğinde ne var? Bir soda alayım bastırsın. Öğleden sonra bir toplantı daha ne yapıyorduk bugün? Servis kaç, kaçta kalkıyor? Ne oldu? Çalıştım. Biz mesela bunları alaycı olarak kullanıyoruz. Aramızda mesela hiç iş yapmayana biz koordinatör deriz. Film falan çekerken geldi koordinatör falan diye. Koordinatör, hiç iş yapmayanların iş yapmayanı.
Bir de genel koordinatör, yapmayanların yapmayanının yapmayan. İnsan kaynaklarından Pınar Hanım, koordinatör, genel koordinatör, müdür, genel müdür, C E O, sevi Allah limen hamide. Sen bazen iki dakika çalışmıyorsun dokuz beş çalışanlara söylüyorum. Gizli işsizler bir sürü. Firmaya giriyor dokuzda günaydın, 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 günaydın Burcu Hanım, günaydın Kamil abi, günaydın, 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 saat on bir.
Gazetelerdeki kadına şiddet olaylarına bir bakalım. İl Göç İdaresi Bakanlık sitesinde kades uygulaması ile ilgili yer alan tanıtım videosunu mutlaka izleyin. Orada her ne kadar eşler arasındaki tartışmalar için kades uygulamasından destek alınmaya çalışılsa da sitede her yerde karşımıza çıkabileceği anlatılmaya çalışılmış olup, yine de farklı düşünce ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sadece kades değil, birden fazla başvurulacak kurum ve kuruluşları kolayik nokta com adresindeki yazıda yer alan bilgileri sizlerle paylaştık.